Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde yeni bir tarifle sizlerleyiz. Bugün sizlere biber turşusu yapacağız. Biberlerimizi bahçemizden toplayacağız. Şöyle gösterelim size. Sapsarı biberlerimiz. Biberlerimizi toplamaya başlayalım. Biz her sene bu vakitte turşu yapıyoruz. Hep aynı tarifle yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Bugün bu lezzetli tarifi sizlerle paylaşacağız. Biberlerimizi topladık. Bu bizim için yeterli. Gerisini sonra yapacağız. İlk başta yıkayacağız, ondan sonra yapmaya başlayacağız. Biberlerimizi yıkadık. Öyle zaten tertemizlerdi. Gene yıkadık ama. Evet. Şöyle küçük su şişelerimiz var. Biberlerimizi isterseniz sapını kullanıp koparırsınız, isterseniz koparmayabilirsiniz de bağlı. Biz direkt biberlerimizi şişemize koyuyoruz. Şişelerimizi doldurduk. Bu şekilde ikişer tane sarımsak koyacağım. Şöyle. Şimdi turşumuzun suyunu hazırlayacağız. Yarım çay bardağı şekerimiz var. Tuzumuz var. Bir yemek kaşığı limon tuzumuz var. Limon tuzumuzu ilave ettik. Tabii siz isterseniz sirke kullanabilirsiniz. Biz genelde turşumuzu bu şekilde yapıyoruz. Daha lezzetli oluyor. Sirke kullandığımız zaman, yani turşumuzu çıkardığımız zaman bir zamandan sonra kararma yapıyor. Biz onun için kullanmıyoruz sirkeyi. Güzel bir şekilde eritiyoruz. Güzel bir şekilde erittik. Şu şekilde üstüne gelene kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir defa yere bulalım.
Şişemizi kapatıyoruz. Tabi şişemizin hava almaması için sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Şimdiden böyle çok güzel gözüküyor. Bunu da aynı şekilde ağzına kadar sıkıyorum. Tabi bunun hazır olma süresi bir hafta içinde hazır oluyor. Ama biz size hazırını göstereceğiz. Biz bundan 2 hafta önce yapmıştık. Size onları göstereceğiz. Evet. Şu şekilde turşumuz hazır. Bir hafta sonra yiyebiliriz. 2 hafta önce yaptığımız turşularımızı toprağın altına gömmüştük. Bunları da böyle koyalım. Şimdi turşularımızı çıkaracağız. Evet. Şimdi turşumuz göründü. Bunu 2 hafta önce yapmıştık. Evet. Yıkayalım. Turşumuzun rengi süper. Tabi bu uzun süsperi. Bizim yaptığımız tombiş süperdi. Biz gene öbüründen de çıkaralım. Şuraya koyalım. Tabi patlatmamak için yavaş yavaş kazıyorum. Evet, bir tane daha bulduk. Tabi bu şekilde bunu da çıkaralım. Evet. Evet. Bunu da yıkayalım. Evet. Toprağın altında muhafaza ettiğimiz süsperlerimiz. Şunların rengine bakın. Çok güzel renk elde etmişiz. Normal uzun süsberi, tombul süsberi. Tabi biz birini açacağız. Şöyle. Sarımsaklarımız üstte. Bir tane çıkaralım. Evet. Bu şekilde çok güzel bir renk elde etmiş turşumuz. Tabi tadına bakmak istiyorum. Acı ama tadı 10 numara 5 yıldız. Şu şekilde turşularımız, 2 haftalık turşularımız. Biz bunları 2 hafta önce yaptık. Bunları da yeni yaptık. Bunlar da aynı şekilde toprağın altında muhafaza edeceğiz. Daha serin yeriniz varsa serin yerde de muhafaza edebilirsiniz. Bunu da suyunu dolduracağız. Bunu da toprağın altına koyacağız. Evet. Bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Uzun süsperi. Buna suyunu doldurup toprağın altına koyacağız.